Merhaba, StockMount'a hoş geldiniz. Bu eğitimde StockMount'a ürün kaynağı eklenirken yapılacak ilk işlem olan ürün kaynağı tanımlama işlemi hakkında bilgi verilecektir. Bu işlem için panel.stockmount.com adresine kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapılır. Entegrasyon menüsünden ürün kaynakları sayfasına girilir. Yeni ekle düğmesine tıklanır. Ad bölümüne ürün kaynağı için kullanılacak isim yazılır. Varsayılan ürün stoğu, ürün miktarı belirtilmeyen XML'ler için kullanılacak bir bilgidir. Bazı XML dosyalarında ürünlerin stok miktarı belirtilmez. Bunun yerine stokta olup olmadığı bilgisine yer verilir. Varsayılan ürün stoğu kısmına yazılan değer, bu tip XML'lerden gelen ürünlerin sanal pazar yerlerinde belirtilen varsayılan stok adediyle listelenmesini sağlar. Bu değer doldurulduğunda XML'den stok bilgisi geldiğinde kullanılmayacak, stok bilgisi gelmediğinde kullanılacaktır. Kaydet düğmesine basılarak işlem tamamlanır. StockMount e-ticaret hayatınızda başarılar diler.